Hepinize selamlar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir kart inceleme videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir kart inceliyoruz. Bugün Among Us kartları inceliyoruz. Size sevenler var. Birkaç tane Among Us gördüm arkadaşlarımda. Yani olacak bir iş değil. Yani size böyle bir kart inceleme videosu çekmek istedim. Yani diye videoyu silmiştim. Çünkü güzel olmadı. Bugün sizlerle birlikte inceleme yapıyoruz. Şu an kamerayı görüyorsunuz, biraz küçülttüm. Ama olsun, sorun değil. Küçültsek de ne olur. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Hadi o zaman kart inceleme başlasın. Evet arkadaşlar, birinci kart incelememiz uzaylı olan. İkinci kartımız asker. Bu ne? Dedektif mi? Dedektif gibi gözüküyor bu. Ben de ne bileyim burada. Imposter. Imposter bizi katil demek. Katil demek imposter. Aa, çok tatlılar. Bu ne? Among Us. Küçük Among Us'lar. İki tane Among Us. Küçük Among Us'lar var. Şu kartları bir araya getirelim ya. Hatta şunu şuraya şuraya koysak bence olur yani. Evet. Kaçtı 10. kartımız astronot. Aha. Sabotaj. Sabotaj desteği bir oyuncunun destesiyle değiştir. Sabotaj destesini değiştir ile karakterinin destesini değiştir yani. Yine dedektif olan. Aa, siz de kralsınız arkadaşlar. Siz de kral olsanız fark etmez. Yani kralsınız. Burada Among Us kral. Ve benim gerçek adım Uzay'dır. Benim kullanıcı adım Uzay Fidan. Onlara bana Uzay Fidan diyebilirsiniz. Pilot. Pilot ne alaka? Benim en sevdiğim şey. Bu ne? Kostüm nedir? Ninja.
Ha? Bu ne arkadaşlar? Bir kıyafet giymiş, üstüne de bir de oksijen tüpü takmış. Çok komik. Bence de çok komik olmalı. Yaprak kafa, yaprak kafa, yaprak kafa. Tihi. Evet, bir de şey şöyle var. Bu ne? Dum yazan bir etiket, üstünde bir şey. Çok anlamadım bunu. Bunu geç. Aynı şeyler çıkıyor. Bunu da görmüştük. Yeni bir şey çıktı. Kutsal Among Us. Bu kutsalı şey bilmeyenleriniz de var. Ben biliyorum kutsalın ne olduğunu. Yani bizim duygularımızı şey dağıtır yani. Bunu yaprak kafayı da geç. Viking Among Us var. Viking Among Us. Tamam. Kaptan mı bu? Çok ilginç. Kaptanın ne olduğunu bilmiyorum. Kutsalı da geç. Siz de kralsınız. Biliyorum arkadaşlar. Siz de kral olduğunuzu biliyorum. Şimdi astronotu da geç. Bunu yaptık. Bunu da yaptık. Bunu çok anlamadım ya. Pilot. Pilot gene. Oksijen ve Viking. Uzaylı Among Us. Bu da aha. Report. Report. Bir şeyi öldürdüğünde onu çağırırsın demek yani arkadaşlar bu yani. Vent. Vent. Desteğinin istediğin bir kartı seçtiğin oyuncuya ver. Vent havalandırma demek. Bu da son karttı. Vent. Evet arkadaşlar, bir Among Us kart inceleme videosuyla daha sonuna geldik. Ben bunları şimdi bir kutuya koyayım ve videomu bitireyim. Arvin Güçeri kanalımıza hoş geldin. Sizleri çok seviyorum. Sadece kalın, hoşça kalın. Bye bye.